Peygamber Aleyhisselam'a zikir gelmeden önce, vahiy gelmeden önce biliyorsunuz Allah'ın Resulü Mekke'de parmakla gösterilen bir şahsiyetti. Muhammedül Emin diyorlardı. Mekke'de kendisine güvenilecek bu kişiden başka kimse kalmadı diyorlar. En kıymetli eşyalarını, en kıymetli mücevherlerini, en kıymetli emanetlerini götürüp Peygamber Efendimizin evine bırakıyorlardı. Kimin için söylüyorlardı bunu? Bir dönem Muhammedül Emin dedikleri yeryüzünün en adil insanı, yeryüzünün en emin insanı, yeryüzünün en iyi kocası, yeryüzünün en iyi babası, yeryüzünün en iyi komşusu, yeryüzünün en iyi tüccarı, yeryüzünün en iyi insanına söylüyorlardı bunu. Dün demiyorlardı bunu. Bakın ne zaman ki Peygamber Aleyhisselam'a zikir indirildi, ne zaman ki Allah'ın Resulüne Kur'an inzal buyuruldu, ne zaman ki Allah'ın Resulü kendisine indirilen vahiy ile insanların hayatını sorgulamaya başladı. Senin şu yanlışın var, sen şöyle yapman lazım, sen şu putçuluğu bırakman lazım, sen şu küfrü bırakman lazım diye kendisine inen Kur'an'ı insanlara duyurup Kur'an'la insanların hayatını yargılayıp sorgulamaya başlayınca dediler ki sen delisin. Peki Allah ne dedi? Kalem suresinde cevabı Allah şöyle verdi. Ma ente bi ni'meti rabbike bi mecnun. Ey peygamberim, Rabbinin nimeti sayesinde sen deli değilsin, sen mecnun değilsin. Allah'ın hangi nimeti? Kur'an nimeti, vahiy nimeti. Çünkü zaten Kur'an kendisine inmeye başladıktan sonra deli demişlerdi ya. Bakın Allah da diyor ki benim sana indirdiğim bu Kur'an'la ey peygamberim sen kesinlikle deli değilsin, sen mecnun değilsin. Ma ente bi ni'meti rabbike bi mecnun. O zaman bu bizim için de bir tescildir. Eğer bizler şu anda Kur'an'la hareket edersek, yani yaptıklarımızı ve yapmadıklarımızı Kur'an kaynaklı yapar ve yapmazsak, Kur'an istikametinde bir hayat yaşarsak, eğer Kur'an'ı öğrenmeye ve çevremize anlatmaya başlarsak, Allah'ın zikrini insanların gündemine indirgemeye, Allah'ın kitabıyla insanların hayatlarını sorgulamaya başlarsak, bize de deli diyecekler. Deli bu be. Ne anlar bu kitaptan? Ne anlar bu Allah'ın meramından? Bu kitabı ancak büyük zatlar anlar.
Sen ne anlarsın diye bize de deli diyecekler. Eğer biz de Kur'an'ı öğrenir ve Kur'an'ı insanlara duyurmaya başlarsak, Kur'an'la hem kendi hayatımızı hem de çevremizdeki insanların hayatını sorgulamaya başlarsak, kesinlikle bilelim ki bize de deli diyecekler. Eğer Allah'ın istediği bir hayatı yaşar, Allah'ın istediği hayatı yaşarken mesela reklama para yatırmazsak, yığınlarla para kazanabileceğimiz bir alışverişte faiz kokusu var diye elimizin tersiyle o alışverişi iti verirsek, Kur'an öğreneceğiz, sünnet öğreneceğiz diye bir Müslüman kardeşimizi uyarmaya gideceğiz, ona iki ayet, iki hadis anlatacağız diye eğer iki gün, üç gün dükkanımızı kapalı tutuversek bize de deli derler. Deli bu be, aklı başında yok bunun. Hadis öğreneceğim diye, ayet öğreneceğim diye, el aleme İslam duyuracağım diye dükkanını kapalı tutuyor. Bu adam olmaz, bu bakan olamaz, bu dekan olamaz, bu hiçbir nane olamaz. Müşterinin karşısında eğilmedikçe, müşterinin karşısında tabasmus içine girmedikçe, reklama para yatırmadıkça, bu adam böylece dükkanını kapalı tuttukça bunun sonu güdük, bunun sonu iflas, çok yakınca, çok yakında bu sıfırı tüketecek. Peygamber Aleyhisselam'a da ebter diyenler bunun için diyordu. Bunun sonu yok. Bunun sonu iflas. Bu adam olmaz. Bu hiçbir yere varamaz demeye çalışıyorlardı. Bir tek örnek daha vereyim. İmam Hatip'te talebeyken bir arkadaşımız vardı. İstanbul'da uzaktan bir akrabası vefat etmiş. O günün şartlarında zannediyorum beş milyar civarında bir miras düşüyordu bu arkadaşa. Baktı Kur'an'a, düzenin kanunlarına göre bu miras bana düşüyor ama Rabbimin yasalarına göre, Allah'ın kitabına göre bu miras bana düşmüyor diye elinin tersiyle hak etmediği o mirası iti verdi. Bütün arkadaşları, İmam Hatip'teki bütün hocaları dahil enayi bu be dediler. Enayi bu. Ağzının tadını bilmiyor. Şu kadar parayı tepi verdi. E desinler. Eğer bugün biz de Kur'an'a göre hareket edecek olursak, hareket tarzımızı Kur'an'la belirleme çabası içine girecek olursak, kesinlikle bilelim ki bize de deli diyecekler ama şu az evvel okuduğum Allah tescili bizim için de geçerlidir. Ma ente bi ni'meti rabbike bi mecnun. Ey Müslüman, sen benim nimetimle hareket ettiğin sürece, benim kitabımla hareket ettiğin sürece kesinlikle bilesin ki sen mecnun değilsin, sen deli değilsin.
Bu bizim için de bir tescildir. Ama eğer hareket noktamız Kur'an değil de başka şeylerle hareket ediyorsak her an deli olduğumuzdan şüphe edebiliriz. Acaba bu bilgiler cinlerden mi geliyor? Acaba ben cinlere mi karıştım? Şu sözleri ben ne adına, kim adına söyledim? Eğer Kur'an'a dayanmıyorsa sözlerimiz, eğer Kur'an'a dayanmıyorsa amellerimiz, hareketlerimiz, her an kendimizden şüphe edebiliriz. Bakın diyorlar ki, ey kendisine zikir indirilen kişi, sen delisin, sen mecnunsun. Hemen hemen Adem Aleyhisselam'dan günümüze kadar bütün peygamberler hakkında söylenmiş bir sözdür bu. Bütün peygamberlere deli dediler ama diyenler kendileri de inanmadı. Eğer gerçekten Hazreti Muhammed Aleyhisselam bir deli ise, e, piyasada bir sürü deli var dolaşıyor. Bırakın o delilerden bir deli olarak o da dolaşsın. Niye korkuyorsunuz? Aman onun okuduğu Kur'an insanların kulağına gitmesin diye, aman insanlar onunla iletişim kurmasın diye, niye insanlarla onun arasına perdeler ya da kaleler örmeye çalışıyorsunuz? Niye korkuyorsunuz? Bu telaşınız ne? Deli ise eğer, bırakın piyasada dolaşan bir sürü deliden birisi olarak o da dolaşsın. Mecnun dediler, e piyasada bir sürü mecnun var. Şair dediler, e piyasada bir sürü şair var. Bırakın o şairlerden birisi olarak Muhammed Aleyhisselam da geçsin dolaşsın. Hangi şairin arkasına bu kadar insan takılmış? Hangi delinin arkasına bu kadar cemaat oluşmuş? Hangi şair, hangi deli, hangi sihirbaz bir toplumu değiştirme gücünü elde etmiş, bir devleti yıkabilecek gücü elde etmiş? Ha, onlar da biliyorlar ki o deli değil, onlar da biliyorlar ki o şair değil, o mecnun değil. Ama insanların gözünde onu makus etmek için, aman insanlar onunla iletişim kurmasınlar diye davetçiyi böylece insanların gözünde bitirmeye çalışıyorlar.